İzleyelim.
Kanka solda Dikkat et bak ağacın geldi beni de burada.
Küfür var mıdır lan? Aha Ersin. Aha!
Buldu beni. Dedim sana o adam sıkıntı.
Ya kask yelek deseni yok. Yelek zaten yok, ayrı muhabbet de.
Yok.
Hiçbir şey yok adamda. Yeni açmış hesabı zaten. Tipe baksana. Ben direkt hemen yazıyorum. Bak bu şu sahne benim için hile sahnesidir yani. Direkt bakıyorum böyle. Adam hesabı yeni açmış çünkü. Oyuna bir hafta önce bile girsen gerçekten sana bir şeyler veriyor oyunda. Bir de sen veriyor yani.
Böyle üst üste geliyor.
Aynen öyle.
Üstü niye blurlamış lan? Ne yazıyor üstte?
Adam ağaç dibinde.
Harbi merak ettim ha.
Coverlayayım. Duruyorum, geldi beni buldu oradan.
Adamın ilk kili Ersin lan.
Baksana saldı gidiyor abi, orada adam var.
Oynanan maç falan gözükmüyor bunun. Ha?
Ne kanka?
Oynanan maç gözükmüyor. Leş ölüm.
Doh P U B G için çalışıyor.
Arka evleri al bu sefer alo demiş.
Oğlum P U B G Doh için çalışıyor lan.
Oğlum, Ben arka evlere daha atlamıyorum şu anda.
Adam her kutu açıyor.
Ama baktım atla öl, silah bulamıyorum, atlayıp ölüyorum. Oğlum niye benim iki yüz
Keşke hile mi değil mi bir gösterseydi diğer adam ya. Oy.
Hiç acımamış.
Kanka özledim bu hileleri ama ha. Bunları ben özledim ya.
Hiç acımamış.
Bunlar bootcamp'e atlıyorlardı. Bunlar bootcamp'e atlıyor, bootcamp'te zevkli oluyordu.
Bir de direkt iniyorlar.
Oy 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 oy. İsmini niye blurlamış lan? İsmi gözüküyor ya burada.
Sana ne olmuş baba? Sana ne olmuş öyle?
Burada gözüküyor ya ismi. Oy. Yeni mi bu? iki bin yirmi iki bir de ha. Cem abi ne yapıyorsun abi?
Star Wars.
Ay.
Bunu gördünüz mü? Berat.
Ya şu hareketi bana yapıp beni tavalamışlardı ya. Takım arkadaşlarım o ara ne yapıyordu hiç fikrim yok ama. Duvardan hatırlıyor musun lan Ali Toki'lerde? Duvardan bana bu hareketi yapıp beni tavalamışlardı. Ah be Cem
Bunu gördünüz mü? Berat.
Abi. Ah be Cem abi.
Abi o neydi? Nasıl? Nereden biliyor senin orada olduğunu?
Hile.
Hile mi adam? Hile.
Hile.
Hile hile.
Kesin hile. TikTok'ta yayın açıyor galiba, hile yayını.
TikTok'ta bir de hile açan. Oy content. O arkadaki adam. Ah! Ah! Kurtardım adam hile. Adam hile. Adam hile. Adam şurada. Burak Burak orada. Orada. Bu ne koyayım bir üç yüz altmış beş. Oğlum sen hile misin? Sen sen.
Bu hile değilim diyor. Hileyim diyor.
Ben hilelerle V S atıyordum ya. Güzeldi lan. Bir daha mı atsam acaba? Bazen diyorlar abi hileyim V S atalım mı diye de özledim. Kastım kuracağım birazdan. Bu, bu videodan sonra kurarız. Dur bakalım.
Hileysen zıpla.
Bir ara bu şeyde vardı görünmezlik. Onda Barışçı'yı da görmüştüm.
Ben Oy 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 oy.
Adam görünmezlik.
Bu çocuk da hile, bu çocuk da hile, uçuyor kanka, uçup havada vuruyor, ananı satayım. Kaç ya çocuk abi geç.
Çok iyi ya. İzlemesi çok zevkli oğlum bunları. Oy bak, oynaması zevksizdir. Oynayıp vurması şey ama izlemesi zevkli. Ama mermisi bitti.
Araba sesi duydum ben.
Ee, aa gel.
Gördüm, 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 bekle.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun mermi izi niye gözükmüyor? Ha, susturucu.
Susturucu kullanıyor.
Oy.
Oo.
Bir dakika, canı full müydü? Oha lan, nasıl oluyor?
Mesut komiser tabancası mı?
Seni tekledi mi o?
Komiser tabancası mı?
Bana katıl, birlikte savaşalım.
Gel gel panayır
İki tane sıktı herhalde. Aa, o ne? Ne zamandı lan bu? Ne zamanın moduydu lan bu?
Nasıl kaçtın ama? Ha? E kit basıyor bak burada bir yerde.
Serüven böcek bu bayağı oldu yine ya.
Oha.
Bu sefer olmadı galiba chat.
O kadar damage vurabiliyor mu lan o?
Bu sefer olmadı galiba, şerefsiz ya. Çok merak ediyorum. Kaç kişi daha böyle öldürecek? Ya var ya.
Ne ki bu?
Tabii canım o.
O modun bug'ıydı bu. Millet hep bunu kullanıyordu.
Doğru rapor.
Allah Allah.
Motorla bir bug yapıyordu, hiç büyülmüyordu. Küçük halde geziyordu bütün haritayı.
Abi ben de diyorum ki nasıl bu hızlı bayıldım ya.
Bizim ekibin ama hileler çatıştığı kadar kimse çatışmamıştır. Ben sana onu açık açık söyleyeyim var ya. Bizim ekibin o hilelerden çekti. O özel adam tutmuşlardı falan filan.
Oyunda hile gelmeyince üzülüyordunuz ya, hatırlıyorum.
Tabi tabi. Biz bir ara hileleri avlıyorduk diye insanlar çok seviyordu hatta. Hilelerden herkes soğumuştu, oyunu bırakmıştı. Herkes basıyor. Oy, adam harbi oynuyor bak. Hileyi oynuyor.
Evet.
Biliyordum. Tebrik etti bak.
Biliyordum.
Olması gereken.
<laughs> Saatlerde.
Aa fişek attılar, fişek attılar. Dön, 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 dön.
Nereden? Nereden?
Arkamızdan, arkamızdan.
Aa.
Oha. Şurada.
Bize deniyorlar ha.
Oha! Hile! Oy!
Hile, hile kesin hile.
Bak nasıl mutlu oluyorlar bak.
Anana.
Kanka sakin ol. Bak sakin ol.
Bu ekran kaydını aç.
Kardeşim bak, kardeşim bak. Kardeşim bak, sakin olabilirsin.
Öpücük atıyor.
Aa, yayın izliyor bir de.
Bir emoji veriyor.
Alo, ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ben geldim. Selamun aleyküm.
Hani
Aleyküm selam arkadaşlar.
Hızlı gitsene, hızlı gitsene.
Aa.
Uçuyoruz.
Lan ben onu şey sandım la. Cem abi sandım hileyim yapan ismini. Ben dedim ne trollüyor takımı.
Arkadaşlar ne oluyor? Bu ne, hile mi açıyoruz? Açtınız? Ne yapıyorsunuz? Vay be, böyle araba mı uçuyormuş
Nasıl?
hilede?
Ha, takımdan konuşmuşlar.
Evet.
En güzel zamanlar şu piramitte buk çıktı zamanlar. Evet ya, piramit de çok zevkliydi be. Piramit de çok güzeldi. Runic güzeldi ama piramidin şeyi güzeldi. Herkes piramite atlıyordu ya. O yönü güzeldi. Bug falan yoktu o kadar da piramitte. Başka ne vardı güzel bir mod? Hilelerin o zıpladığı zamanlar güzeldi. Bak adamlarda eğim falan yoktu. Sadece zıplıyorlardı. O, o sezon da çok güzeldi. Zıplama hileleri vardı.
Baydık onu, çok güzel. Böyle mi oynayalım illa ya?
Beğeniyordum lan o mod zamanları. Sinirleniyorduk ama zevkliydi.
Böyle bir şey yok bu arada. Böyle bir şey yok bu arada. Bu ne oğlum?
Nasıl bir bug lan bu?
Abi işte rankta bak bana ice oldu abi.
Vuruyor Ali.
Ne oluyor?
Nasıl vuruyor? Vuramıyor ki.
Size de bu mu olmuştu o gün?
Ne oluyor?
Evet abi bu oldu aynı.
E bu hile değil o zaman ha? Hile mi oluyor?
Ne oluyor?
Bu bak abi bu çok oluyor.
Ama bu adam ateş sıkıyor.
Allah'ın sopası yok ki kardeşim.
Enes sen miydin lan ben ayakta duran, Ali miydi? Şey. Bizimkiler
Enes abiydi.
Gözümle gitti
motorun içinde boğuluyorlardı. Bu mu? Buymuş demek ki.
Ne?
Barış abi duymadın mı? Aa, bu hile olan
Bir arada arabadan atlayınca haritanın başka bir yerine atlıyordu.
Şunu bir azıcık izleyelim mi?
Evet evet bir izle. Bu direkt...
Aa Arapsa. Tamam.
Luna Park güzel değildi o kadar be. Luna Park da iyiydi ama o kadar atlayan yoktu. Çok kalabalıktı. Bir tane piramit olacak. Herkes oraya atlayacak abi.
O duvar atıyor bir de. Duvar atıyor bir de.
O yüzden ayna dünyası çok iyiydi ya.
Abi.
Kalkanıyla.
Şey Şey kanka bu hani direkt damgayı mesela önümüze bir kağıt geliyor direkt damga tescil damgası bu.
Kaç kille bitirebilir acaba?
Furevini açsınlar mı Furiver yoksa daha önceden mi vardı?
Bir kalkan atabilir misin? Kalkan var mı?
Abi çıkamıyorum.
Daha önceden niye hiç Fury konuşmadılar?
Bug'a girdim.
Tüm takım ölecek mi?
Attım buraya gel.
Araba patlayıp ölecekler bence. Oha! Oha!
Ne?
Oyunda hile var. Oyunda hile var. Koşuyor adam. Adam burada burada. Ay.
Senden görmüyorum da o araç nasıl patladı bize etki etti ki?
Harbi lan.
Oyunda hile var. Hadi bakalım.
Oğlum biz nasıl patladık lan?
Adam öyle bir hızlı koşuyor ki.
Şu olay en kötüsü ya.
Abi yalnız koca okuldan bir tane kask çıkmaz mı ya lan?
Aa aynısı bana oldu lan. Geçen aynısı bana oldu ha. Bu hile değil.
Ne oluyor lan?
Hasar bug'ı.
Orada bir şey var bak, drop alıyor çocuk.
Bu ne abi?
Drop var orada şu an.
Bak. Hile mi bu arkadaşlar? Ne oluyor?
Orada bir drop var bence.
Bug mı hile mi?
Bak neden drop var dedim sana.
Bu arkadaşlar abi.
Bak adam bir şey üstüne çıkıyor bak.
Kask çıkmaz mı ya lan?
Bak adama bak şimdi, bak gördün mü bir şey üstüne çıkıyor bak.
Çıktı.
Orada bir şey var.
Ne oluyor lan? Bu ne abi?
Var var.
Bak.
Ama gözükmüyor.
Hile mi bu arkadaşlar?
Eskiden çadır vardı, çadır modu. Harbi lan şey vardı böyle ortada bir şey vardı etrafında şey. Kabile dansı yapıyorduk.
Ne oluyor?
O da vardı. O da güzeldi.
Bug mı hile mi?
Ama iyi değildi o kadar. Piramit best ya.
Vay arkadaş. Arkadaşlar bu bug mı hile mi? Da ya bırak Allah'ını seversen ya. Bırak.
Bak ha şu şey varmış. Tamam tamam çıktı orada ya bak.
Tabancayla vur zaten yirmi dört line.
Bazıları hile değilmiş ama ya.
Üstüne gelsin.
Hile olarak şey almış adamların ismi şimdi bak.
Ne?
Oy ne güzel pikledi lan.
Allah beni yaksın vurdum. Mermiyi de doşluyor.
Adam çok güzel pikledi lan.
Hadi be.
Oy, Aynı çocuk.
Lan en azından yarım mermi vurdum.
Kimdi lan, kim vurmuştu bu tabancayla?
Evet,
Vurdum adama. Bir daha
Şey, Vural
Vuralı vurmuştu. Lan çocuk bunlardan ekmek şey kazıyor demek ki.
Aynen.
İstiyorum. Abi beni kaldır bir daha istiyorum.
Hep beraber.
O ne lan?
Aynı çocuk ha. Bunlardan mı ekmek kasıyor?
Allah beni yaksın vurdum.
Büyük ihtimalle ghostluyor. Video çıkarıyor.
TikTok falan yazmış üstüne bir de.
Ananı burada lan pusuyormuş.
Aa kendi adamı ile.
Oo. Oo. Ananı. O ne lan?
Oo.
Lan ne yapıyorsun? Gerçekten hile.
Hı, var var araba uçurma da var abi, gel bir kere P U B G partnerin üstüne uçmuştum da ban yemiştim.
Dostlar şimdi
Çok iyi hatırlıyorum o günü. Hatta kendi hesabımda bir hafta yemiştim. Hilesiz rank kasıyordum.
Koş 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 koş. Koş. Aa, düşman var orada, düşman var. Koş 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 koş.
Eğilerek koşuyor bir de.
Bioskop açıyor.
Merve bize kedicikler yollamış. Eyvallah Merve, teşekkürler.
Baba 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 baba. Duvar atıyor oğlum çocuk zaten. Baba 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 baba.
Arkadaşlar bağışlar gelirse göremiyorum bu arada, kusura bakmayın, tut telefonu. Gelirsem bakıyorum arada bir.
Bak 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 bak.
Koyayım alev alacaksın yavaş. Geliyor.
Tamam mı almış elini o?
Evet bir tane yedi. Cem abi bıraksana. Cem abi oynama. Cem abi gitme.
Aa. Bunu silahla öldüremiyorlar mı bu küçük yaratığı? O bug'ı.
Yaratığı silahla vurulmuyor.
Ya neredesin?
Çok zor, tavayla anca. O yüzden tava çekiyorlar.
Aa atladılar, atladılar lan.
Tavayla hasarı yiyor ama Silahla zor.
Allah Allah.
Bunlar bunlar adammış. Ulan beni nereye attı oyun? Ne oluyor?
Bu standart bak ya, bu bende de çok oluyor.
Bu aynen.
Ben hızlı. Ben açtım hileyi.
Ersin geçen Bilal'in içini bununla geziyordu ha.
Kapıyı. Aç. Baba bak.
Bak şu an videoda değilmiş gibi oynayacağım, bekle. Ananın şeysi. Lan oğlum bu ne, M S atıyor bu.
Aynen bak, TikTok nine Core aynı çocuk bak.
Sıkıntı.
Evet evet. Direkt Cross da seni takip ediyor zaten.
Abi bu ne?
Bu çocuğu M yirmi dörtte yenerim bu arada. M yirmi dörtte yenerim bu çocuğu duvar arkası sıkması.
Bu ne? Baba baba. Görüyor musun nasıl?
Gelsin abi, M yirmi dörtte yenerim bu çocuğu.
Vurdum biraz.
İddialıyım.
Oğlum nasıl bir H S atıyorsun lan?
E şimdi örnek veriyorum, hileyi görüyor ya. Hileye göre oynuyor. Mesela şurada yaptığı hata ne biliyor musun?
Biraz.
Bak. Adamı görmüyorsun ama adam seni görüyor. Önemli olan adamı görebileceğin bir açıda durmak ki sen de prefire at, o da prefire atsın. Adam bunu görüyor şu an her yerde. Adamı görmüyor mesela. Ses kasarak oynamaya çalışıyor. Vurur seni. Adamı görebileceği açıda dursun ki aynı hareketi o da yapabilir.
Oğlum nasıl bir
Ama onun gibi vuramaz tabii. Onda aim de var çocukta belli. Ama sniper'da işemez o aim'e.
Yok.
Oy çok güzel vurdu. O çocuğu tokatlarım bu arada. M dörtte yenemem o çocuğu, imkanı yok. Ama M yirmi dörtte o çocuğu tokatlarım. M yirmi dörtte yenmediğin kaldı mı? Abi abi. Abi Dragola. Abi.
Ben kaldı.
Kim?
Ben.